Alaçatı ve Çeşme'nin düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında sahneye çıkan Ajda Pekkan sevenlerini coşturmuştu. Fakat ünlü şarkıcının konser esnasında paylaşılan filtresiz fotoğrafı görenleri hayrete düşürdü. 15 ila 16 Eylül kutlamaları Çeşme'de renkli görüntülere sahne oldu. Ajda Pekkan ise Çeşme Amfitiyatro'da konser verdi. Çeşmeli Ajda Pekkan şarkılarıyla eğlendi. Herkesin dikkati Ajda'da yoğunlaştı. Sahneye çıkarak Çeşme halkına seslenen Belediye Başkanı M. Ekrem Oran, Ajda Pekkan'la sahnede hatıra fotoğrafı çekip sosyal medya hesabından yayınladı. Paylaşımı gören herkes Pekkan'ın yüzüne odaklandı. Filtresiz hali olay oldu. Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarda fotoğraflarına filtre uygulayan 76 yaşındaki şarkıcının son hali ise hayranlarını bir hayli şaşırttı. Görünümüne özen gösteren süperstar birçok kez estetik operasyonu geçirmişti.